Bugün Legendar adlı hesabın içindeyik.
Selamlar.
Ve yanımda arkadaşım var. Kendini göstermek istemiyor. Göster lan.
Selam.
Çok güzel bir selam verdin.
Aa, <laughs> nasıl vereyim?
16 savaşçısı olan, tam Brawl Pass açık ve 20 büyük kutusu olan ve yanında birazdan bunu alacağım ve kupa yolunda 2 savaş, 3 savaş kutusu var.
Atsak mı? Atsak mı kanka? 20.
Bugün bu hesaba ne çıxaracağıq?
Efsane kanka.
Heh.
İster misin sen?
Yok oğlum, ben daha çok Ender bekliyorum yani.
Ben sever legendary. <laughs> Oğlum çıkacak çıkacak. Sıkıntı yok.
Buradaki elmaslar alarak başlayıram.
Atsak mı? Uy, güzel güzel severiz.
Hayatımda ilk dəfə 180 elmaslı bir hesabın içindeyim hayatımda ilk dəfə.
<laughs> Ben de kanka. <laughs> Girsene.
Aha. Aha. Heyecanlıyım hayatımda ilk dəfə.
Kanka bunu ben yapsam olur mu ya? Hiç ömrümde yapmadım.
Hadi. <laughs> 170 elmasa bir Brawl Pass kademesi
Çıldı.
açtık.
Oy.
Bir görüntüye çek.
Bunun videosu var bir de. Of.
Yazdım.
<laughs> Çekinsek mi? Niye verdi lan?
Sen mi bastın lan?
Ben basmadım kanka.
170 verdi.
Oğlum bu kadar veriyor mu ki?
Bu kadar vermiyordu la bu.
Oy güzel ama koltuk skin'i. Muydu ya?
Ben buna kostüm diye.
Ne iş?
Bir şey eləyəcəm. Belle'den qabaq altın el Belle alır.
Alsana. <laughs> Yapalım mı kanka?
Karakter verecek.
<laughs>
Karakter verecek. Aa, bak bunu deyirmiş.
Düşünmüşler kanka.
Bunu burada bunu deyirmiş.
<laughs> Düşünmüşler kanka.
Bunu öğrendim. Al.
Oy belli çıkardık. Yeni video.
Kutudan çıxarmadığım için sevinmirəm.
Kanka yeni video çıkarsak mı?
Normal.
<laughs> Belli çıkardım diye.
Bu 6 gündə qutaracağı üçün altın el Bella aldım. Altın el Bella aldım. Gəl, tanış ol.
Oy güzel vallahi.
İlk dəfə yanında bir insan hiləsiz də şey alır. Tanış.
Altın al belli.
<laughs>
<laughs> Tamam birinci ben.
Oğlum, tamam.
Oo, ne olur oğlum.
Bak eli şurada.
<laughs> Bizde hiç çıkacak kanka.
<laughs>
<laughs> Vallahi. Oğlum böyle çıkmaz.
Hızlı hızlı abone mega düşüyor.
Atsana lan tez tez tez. Hızlı hızlı oğlum.
Aga be.
Çıktı sandım ya. Beklesene böyle tadı kaçıyor kanka.
Aç aç aç.
Bak bak. Böyle atman lazım.
Daha aç.
Hadi eyvallah. Belli. Çıkmaz.
Vermez.
Vermez kanka. 40, 40 falan 30.
Vermez vermez.
Öyle olmalı. Bir şey vermedi. Bugün niye vermiyor lan bu? Saymaz artık.
Ne tamam tamam.
<laughs> Ama
Aç.
bak iki tane tollansın.
Aç lan. Ha.
82 vermedi ya.
Bazıları bir. <laughs>
En azından.
Bazıları deyir hayda büyük kutudan 3 yazdı. 4 mü gözlüyorsunuz?
Oğlum.
87.
Abi 87.
Vermez vermez. Niye küçük vermiyor ya?
Can istemiyor herhalde. La 5.
5 ne oğlum? Kutu açılımında niye böyle veriyor kanka?
İstem 103.
<laughs> Allah. Açsana sen. Sıra sende. Çıktı bir şey yok.
Çıkmıyor.
Hemen atıyorum. Bakalım.
<laughs> Gene 103 aynısı.
100 kanka aynı veriyor ya. Tamam. Mega'da senin
50 altını aldım.
Oğlum,
Buradaki 100 altını aldım.
oğlum senin sıran. Bassana lan.
Belli güç puanını yani.
Ben seçsem mi kanka?
Aha ve Mega'ya geldiğimizde ne yazıyor?
Yeni 6.
5. Kesin deneyin 5 yazıyor.
Geldi kanka. <laughs> Açtık.
Süratli sürat.
48.
2 yaz.
Oğlum 48 veriyor ama 2 yazdı.
Hayat kanka.
Yalvarıyorduk 50 artı.
Aç bu.
Hızlı hızlı.
La orada mega vardı. Neyini açtın?
Çıktı sandım. <laughs> Açmamış çıktı sandım ya.
Burada mega var. Abi 5.
Görmüyorum. Oğlum sana sıra sende.
1 3. Nesi yazdı?
0.
39 yazdı, vermedi.
Oğlum bu niye böyle?
Niye?
Bekle, yavaş yavaş açmamız lazım. Sırrı pozluyor sonra.
Allah Allah.
Hadi çıktın. Hadi hadi. Çocuk ağlayacak şimdi. <laughs>
<laughs>
Hadi abi. Roll roll.
Yolla. Verebilir.
Bence ilk önce aşağıdakileri açalım kanka.
Verme verme. Ha.
Hadi.
Ben ya savaş düştü yani bu haksız. Kaç.
Tamam sıra bende.
Neyse bana mega düştü yani.
Tamam. Oğlum niye ya?
Hakkımı arıyorum. Hakkımı arıyorum.
<laughs> 48 verebilir kanka.
Bak ver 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 ver. Ver lan.
Vermedi.
İki telefonum olsa ben halleləyərəm o bir YouTuber'lar kimi.
Oğlum ikimiz de çekiliriz de böyle olmuyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum niye 5 ya?
Ama 5. Ama 5.
Parıldadı sandım. Benim saat.
5.
Kaç kaç? 53. Oğlum ters yapsana bunu. Ya 35 desene. Kartırım bak. Bak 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 bak.
Yallah aç.
5 ne lan?
Şu anda çıktı. Bak döne döne altın.
Oğlum ne? Oğlum 5 tane sandık açtım lan.
Döne döne altın çıktı bu.
Tamam helal helal.
<laughs>
Evet.
Oo ba peni ha peni ha.
Oy helal tek attın lan. <laughs> Oğlum bende niye böyle?
Peni. Peni peni normal.
En azından oğlum kaç kandı sandığı böyle çıktı.
Hadi aç. 3.
Sırrı kasıyor oğlum bak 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 şimdi benim taktika yapınca çıkıyor bak.
Neymiş?
Şuradakini görüyor musun?
Yo.
Tamam görme zaten. Lazım da değil o. <laughs> Çıkıyoruz aşağı tamam mı? Onu aldıktan sonra. Geliyoruz buna bakıyoruz ama almıyoruz. Kesinlikle olmaz. Buradaki yüzü de alıyoruz buradakini de. Tam şuna basacakken sağa çeviriyoruz. Tam şuradaki büyüye basıyoruz oğlum.
Kaç lan? Şu anda parlıyor. Hadi.
Leon verme yok mu ya?
Allah.
6.
Oy. Cini. O zaman Mortis. <laughs> Cini de varsa Mortis.
Aha bak, buradan bir efsanevi gözləyirəm.
Bence kromatik kanka.
Ender çıxdı demin, Süper Ender. Ender'in bir destansı.
Ya gizemli ya da
Kupa yolu veremezler.
<laughs> verebilir kanka.
Süper Ender.
<laughs> Bo veriyor düşünsene.
Süper Ender oldu. Aa, destansı verebilir.
Destansı vermez.
Ya bir her neyse.
Gizemli ya kromatik kanka. Efsanevi gizemli demedim mi lan ben sana?
Max. Wow.
Gizem.
Kromatik dedim.
Oğlum gizemli dedim. Ya gizemli ya kromatik.
Kromatik dedim. Kromatik dedim.
Videoda bakarsın kanka.
Bak ha. Kromatik dedi oğlum. Geri salın bak.
Ay 200 verdi ya. Oğlum nasıl atıyorum bak. 20 tane de var değil mi? <laughs> Oğlum.
25 kutu kaldı.
Buraya basıyoruz bak. Bakmıyor.
Elini çeker misin? Kaç yazdığını ben göremedim yani. Neçə yazdım ben görmedim.
6.
Bu da göremedim. 6 mı?
Şaka lan. <laughs> Tutuyorum elimi. Görmüyor. Oy sal de lan.
Oo, kardeşim adamsın.
Oğlum kardeş. Gördün mü lan? Taktik. Üçüncü karakter.
Taktik ne? Mənə göstərməmək.
<laughs> Kromatik gizemli kanka.
Rof. Niye savaş kutularını ben açıram?
<laughs> Bundan da çıkmayı yok mu ya? Bunu tutalım. Oğlum ne yapıyorum lan ben?
Tüh.
Bir karakter çıkardım.
Yok la, ben de çıxarım lan. Ben peni çıxarım.
Ya. İki karakter çıkarttım. Mega atsana.
Senin taklidini bak gizli saklayacağım bak sayıyı bak.
Tamam saklı. <laughs> Onu çıkmayacak. Yavaş yavaş basman lazım kanka.
İki parmağın birden dayır. Hop.
Oy!
Surge.
Kara nasıl taktik?
Aa, taktik.
İyi.
Taktik belədir. Parmağınızla rəqəmi gizlədirsiniz. Və random açırsınız.
Uy, güzel güzel kanka. Bak bak.
Ben də çıxartdım.
Çakma taktik. Oğlum büyük kutuyu geçmesene. <laughs>
<laughs> Böylece də çıxartdım.
Ağlıyorum o zaman. <laughs> Oy, 43 çıkabilir.
Çıxa bilir.
Hadi eyvallah.
Əlini çəkər misin?
Ha çıktı. Çıktı bak bak.
Aa, hayatımda ilk dəfə
Kutu geçtik mi biz?
rozet alacağım, dur.
Ben de.
Çok şeker bir rozet alıyorum.
<laughs> Oğlum. Uy güzel.
Hey. <laughs>
<laughs>
Yolla bir 8 yok mu? Aa.
Yollan. <laughs> 8 verdi bak kanka.
<gasps> Veriyor. Bir karakter daha.
Oğlum bak bak.
Ana vermedi.
Niye? Oğlum çık gir yapsan mı oyuna?
Vermedi.
Belki mantık falan bozulur.
Aa, dur bunu görmək istəyirəm.
Bak ben çıkardıklarımı söyleyeyim mi?
Dur bunu görmək istəyirəm.
Oy oy.
Hayatımda ilk dəfə ana səhifəyə bunu aldım. Neyse. Landi. Landi yazıram, Landi.
Ben de. Bence çık gir eləsən daha yaxşı olardı.
Çıx, gir, oyun xarab olanda olur. Bunda olmur.
Oy. Oğlum ilk defa görüyorum ya. 63 ne var?
Aa, iki rozet paketi var. Dur. Bunu ben açıram.
Oy Surge.
O Surge.
İyi iyi iyi, severiz.
Bunu da sen aç. Onu yok, onu yok, bunu rozet paketi.
<laughs> Oğlum aşağıdakini göremedim ya. Jacky ne la?
Jackie iyi. Jackie'yi severim.
İyi iyi.
Jackie benim kartım.
Severim.
<laughs> Ya.
2-1. Yok yok yok. Çıkmayacak. Böyle olmayacak kanka.
Yo, görmeliyik ki biz de sevinək parasını.
Benim. Değil mi?
6.
Kankan oğlum. Oynuyoruz bu oyunu, oynuyoruz.
Karakter. Sen PUBG sever değil miydin?
Yine de oynuyorum kanka. <laughs> Arada bir oynuyorum işte. Sıkıyor sıkıyor. Bekle bekle.
Hadi çıkıyor.
Ben basayım, benim sandım sonuçta.
Çıkıyor. Tamam bas.
Leon. Genie. Oğlum iyi iyi.
Cin.
Bak oynuyorum ben.
Süper Ender niye çıkmadı?
Gizemli. Ben varım oğlum burada. Süper Ender. 7 geldi kanka. <laughs> Oğlum ağlama.
1. Bak 1.
3 bir de 1. Ne oldu? 4.
3 1. Oldu var bir şey oldu.
<laughs>
<laughs> Aha, Supercell'in işareti. La bir dur. Çıkma, çıkartma, kutu açma, çıxmayacağım. Dur.
Oğlum onu almasaydın ya.
He, bırakayım da yok ol.
<laughs> Bunu 3, 2, 1. 5 ya. Sen bastın iyi oldu bak. Ben basınca iyi olmuyor.
Yeah. Aha, son kutular.
Başladık. Başladık. Oğlum servan bitti. <laughs>
3 kutu ben, 3 kutu sen.
Hızlı atsak mı? Ya. Oğlum mantarım bu. Şimdi sende çıkmadı ya. Bende çıkarsa.
Ya çıkarsın.
Karakter öne düşüyor ama. Oğlum. Kastı oyun. Ha.
Frank. Aa, oyun kastı.
Oğlum
Aa, Frank. Frank normal.
oynadım. Oynuyorum lan, oynuyorum.
Frank ben sevmirəm. Necə karakterdir səncə bu?
Güzel.
Ben bu karakteri sevmirəm. Bir efsanevi var, o kadar kutu açtık.
Oğlum niye sana vermiyor mu? Sen de şey mi az? Adı neydi ya bunun? Gözle. Bekle. Sonuncu kutuyu atma kanka. Bak bunu al. Aç şimdi.
Biraz çıkıyorum.
Tamam. Geç. Bunu at. Şimdi ben sana.
<laughs>
İlla almaz mı? Oğlum alsana.
Belle. Belle ne lan? Belle.
%100 mi?
2 dakika Belle açıksın.
Emin misin?
<laughs>
Yine mi lan? Sağ. At. Tamam sırada.
Allah.
<laughs> Az onu bana. Gel ikimiz de basalım bence. <laughs> İkimiz de deyip ben bastım.
<laughs>
<laughs>
Adam lan.
Ve bitti. Önceki sezon 0.
Mesela versek mi şey?
Kalsın kalsın. Bu kutu açılımında çıkardığımız Penny, Pam, Frank, Max, Jean, Surge, Albayrak, Belle sayılır mı bilmiyorum. Çıkmadı zaten de.
Yine de aldık kanka.
Altın el Belle.
9 kanka, 9.
Videomuzun sonuna geldik.
Hadi eyvallah, görüşürüz.
Hadi.
Nasıl kapatıyorsun oğlum videoyu? <laughs> Kapatsana, ben niye kapattırıyorum?
Neyse çok uzatmayacağım bunu. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşene dek. Bay bay.